Pratik Bilgiler. Hazırlayan ve seslendiren Uras Benlioğlu.
Merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Önce herkese hayırlı Ramazanlar. Şimdi bugün size hayatı ucuz hale getiren iki yol öğreteceğim. Laf aramızda teknoloji şirketlerinin kazancını düşüreceğiz biraz. Öncelikle bu laptopları kullanırken laptopun nasıl daha az ısınacağını göstereceğim size. Pıtırcık da burada yanımda bana destek olmaya devam ediyor her zamanki gibi. Şimdi laptop bu şekilde durursa biliyorsunuz alttaki fanlar kapanıyor ve çok ısınıyor. Bunun için bazı aparatlar geliştirdiler. Şu şekilde tutuyor laptopu. Ama niye para verelim ki böyle bir şeye? Yapacağımız şey çok basit. İki çatal işimizi görecek. Nasıl mı? Önce laptopumuzu kaldırıyoruz. Bakın, çatalı tam bu şekilde her iki tarafa koyuyoruz. Ve indiriyoruz. Tabii ki az da hareket ediyor, çok da hareket etmiyor. Ve laptopumuz aynen bu şekilde havada duruyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Tam fan kısmı havada duruyor çatal sayesinde. Nereden baksanız otuz kırk lira kârdasınız bu video sayesinde. Şimdilik tabii. Ve sıra geldi ikinci hayatınızı ucuzlatacak bit yeniğine. Diyelim bu şekilde bir wireless modeminiz var. Sağa götürüyorsunuz, çekmiyor. Sola götürüyorsunuz, çekmiyor. Uzağa yakına derken bir türlü istediğiniz ölçüde verim alamıyorsunuz. Evin bir tarafında telefonunuz çekmiyor, öbür tarafında laptopunuzun Wi-Fi'yi başarılı şekilde sinyalleri almıyor. Ve tabi bunlar kabloları kısa olduğu için çok da hareket kabiliyeti olmayan aletler. Bunu da çözmenin bir yolu var. Hem de sadece içeceğiniz bir kutu içeceğe. Nasıl mı? Şimdi onu anlatayım size. Öncelikle bu kolayı şöyle dibinden kesiyoruz. Tabii içini temizlemiştim suyla. Şimdi üst tarafını keseceğiz ama üst tarafını keserken biraz dikkatli olacağız. Şu kadar kessek yeterli. Bakacağız. Burası yetmiyormuş. Biraz daha keselim.
Evet. Şu kısım şu hale gelmeli. Sonra tam o kısmın karşısını makasla kesiyoruz. Açalım. Şöyle şurayı bir kurulayalım ki. Gördünüz mü? Şöyle açtıktan sonra alın size müthiş bir anten. İşte bu video sayesinde nereden baksanız kırk elli lira kâra geçtiniz. Güle güle kullanın ev yapımı teknolojik aletlerinizi.
Pratik bilgiler. Lütfen diğer videolarımızı da izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.